Üniversitemiz personeli ve Burdur İl Protokolü Üniversitemiz İstiklal Yerleşkesinde bulunan Avşar Han'da gerçekleştirilen iftar yemeğinde bir araya geldi. Avşar Han'da gerçekleştirilen iftar yemeğine ilimiz valisi Şerif Yılmaz ve eşi Hilal Yılmaz, Burdur Milletvekilleri Bayram Özçelik, Reşat Petek ve Burdur Protokolü ile akademisyenlerimiz ve üniversitemiz çalışanları katıldı.
Makamen mahmuden illezî vaadtehu tevekkeltu ala rızkike eftertu feğfir izzetine makbul eyle. Sonraki oruçlar.
Rektörümüz Profesör Doktor Adem Korkmaz, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Mehmet Karaca, Profesör Doktor Durmuş Acar, Genel Sekreterimiz Ali Nihat Gündüzalp, Rektör Danışmanlarımız Doçent Doktor Hüseyin Dalgar, Doçent Doktor Ömer Tekşen ve Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Kılınç konukları Avşar Han girişinde karşıladı.
Makamen mahmuden illezî vaadtehu tevekkeltu ala rızkike eftertu feğfir İzzetine makbul eyle. Sonraki oruçlar.
Rektörümüz Profesör Doktor Adem Korkmaz, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Mehmet Karaca, Profesör Doktor Durmuş Acar, Genel Sekreterimiz Ali Nihat Gündüzalp, Rektör Danışmanlarımız Doçent Doktor Hüseyin Dalgar, Doçent Doktor Ömer Tekşen ve Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Kılınç konukları Avşar Han girişinde karşıladı.
Vali Bey geldi. Yaşar gel.
İftar yemeğinde konuşan Rektörümüz Profesör Doktor Adem Korkmaz, Ramazan ayının önemine değinerek birlik beraberlik vurgusu yaptı. Üniversitemizin onuncu yılda çok büyük başarılara da imza attığının altını çizen Rektör Korkmaz, önümüzdeki eğitim öğretim döneminde yeni açılan fakülteler ile Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin daha da güçleneceğinin altını çizdi. Rektör Korkmaz, böyle büyük bir organizasyonda bizleri yalnız bırakmayan, onurlandıran akademisyenlerimizden memurumuza, işçilerimize ve tüm personelimize teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Yaklaşık bin iki yüz kişinin katıldığı iftar programında katılımcılar ilk defa böyle bir iftar yemeğinde birlik beraberliği sağladığı ve pekiştirdiği için Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz'a teşekkür ettiler.
Sağlıksın sılayım düştüm.